Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina nebina Muhammed. Ve ba'd. Değerli takipçilerimiz, bizleri Facebook üzerinden, Instagram üzerinden takip eden kıymetli takipçilerimiz, bugünkü ders halkamızda sizlerle Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim hakkında konuşacağız. Kur'an-ı Kerim hakkında bazı temel bilgileri anlatmaya çalışacağım. Hepimiz çoğunlukla bazı kavramlarla karşılaşırız. İşte tefsir, meal, tevil, rivayet, dirayet, muhkem, müteşabih, sebebi nüzul, Mekki, medeni gibi bu kavramları çoğu zaman duyarız ama ne anlam ifade ettiğini yahut da karşılığının ne olduğunu bilmeyebiliriz. Gayet doğal. Çünkü bunlar çoğunlukla teknik mevzular. İsterseniz önce Kur'an-ı Kerim'i tarif edelim. Tarifinden hareketle şey yapalım, dersimizi devam ettirelim. Kitapla ilgili bilgiler, yani bizim ilim geleneğimizde Kur'an-ı Kerim'le ilgili temel bilgileri biz önce nerede buluyoruz arkadaşlar? Fıkıh usulü kitaplarının içinde bizim delil bahsi vardır, değil mi? Edille-i Erbaa dediğimiz. İşte dört temel delil. Fıkıhta kitap, sünnet, icma, kıyas. Bunlardan ilki kitap. İşte o kitap başlığının altında Kur'an-ı Kerim'le ilgili temel bilgiler verilir. Aslında Kur'an'a dair Temel bilgileri biz çoğunlukla fıkıh usulü kitaplarında görüyoruz. Oradan öğreniyoruz. Aslında daha da ileri gidecek olursak arkadaşlar, en başta bidayette ilimler, bilimler tasnif edilirken, temel İslam bilimleri tedvin edilirken ilk başta iki bilim vardı. İlim veya bilim fark etmez. Neydi onlar? Birisi itikada, inanca dair, diğeri de fıkha dair. Değil mi? Onu şöyle kısaca özetliyoruz. İlmü tevhid ve sıfat, sonradan akaid ilmi olarak teşekkül ediyor. Daha sonraki dönemlerde kelam bilim dalı olarak isimlendiriliyor. İlmü tevhid ve sıfat. Birincisi bu. Yani tevhid ilmi ve sıfatlar ilmi. Ne demek? Allah'ın varlığı ve tekliği konusunda bize bilgiler veren ve Allah'ın sıfatlarını bize öğreten ilim dalı. Yani Ebu Hanife bunu neyle ifade etmiş? Fıkhul Ekber demiş yani. Fıkhul Ekber. Birçok insan Fıkhul Ekber ismini duyunca herhalde şey zannediyor değil mi? İşte fıkıh kitabı, bizim bildiğimiz bu teknik anlamda bir fıkıh eseri zannediyor. Öğrendik ki Fıkhul Ekber bir inanç kitabı. Akide kitabı yani. İkincisi İlmü şerai'i vel ahkam. İlmi şerai ve ahkam. Yani usul ve bu usulden türetilen hükümlerin bilgisi. Hükümler. Dolayısıyla arkadaşlar bir konuda konuşmak için önce onun itikadi olarak temelini bulmak lazım. Bizim Kur'an'la ilgili bilgilerimiz de oraya dayandı. Kur'an-ı Kerim'le ilgili temel bilgiler biz demek ki bu kitaplar arasında temel İslam bilimleri kategorisinde haritada yeri neresi? İlm-i şerâi'i vel ahkâm diye ifade ettiğimiz ilmi şeraiye dair yazılmış usul kitaplarının kitap kısmı. Deliller konusunun birincisi. Orada Kur'an-ı Kerim anlatılıyor. Bizim sonradan İşte tefsir usulü falan diye düşündüğümüz, öğrendiğimiz kitaplar sonradan teşekkül ediyor. Yani bizim bildiğimiz anlamda o piyasalarda gördüğünüz tefsir usulü, Kur'an tarihi, çoğunlukla Kur'an yorumuna dair temel eserler bunlar. Onlar tefsir usulü ve Kur'an tarihi kitapları fıkıh usulünün içinden ayrılarak bağımsız bir ilim dalı haline gelmiştir. Aslında asıl kök yeri fıkıh usulüdür arkadaşlar. Bu ayrımı bilelim ki Kur'an'la ilgili en temel, en köklü bilgileri nerede bulacağız? Onun cevabını vermek için bu giriş bilgisini verdim. Yani elimizdeki şöyle tefsir usulü tarzında göstermemde bir sakınca yok değil mi Hüseyin Hocam? Yani takipçilerimiz de görsünler. Tefsir usulü yahut da Kur'an tarihi yahut da Kur'an ilimleri yazar. Kur'an ilimleri. Ulumul Kur'an. Şeylerde Arapça eserler Ulumul Kur'an'dır. Bu tefsir usulü eserleri genelde Kur'an-ı Kerim'le ilgili yorum tekniği bakımından bize temel bilgileri öğretiyorlar. Ne var bu eserlerde? Bazıları genel yazılmıştır. Kur'an tarihi bilgileri de burada vardır. Bazılarında yoktur. Sadece yorum bilgileri vardır. Yorumun dayandığı temel ilkeler vardır. Şimdi onu bırakalım. Biz Kur'an-ı Kerim'in tarifine geçelim isterseniz. Kur'an-ı Kerim nedir? Birçok tarif yapılıyor. Ama genel kabul görmüş, çoğunlukla zihinlerden silinmeyen bir tarif var. Hepimiz bunu biliyoruz aslında. Kur'an Allah tarafından vahiy yoluyla, melek aracılığıyla Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bildirilmiş. Allah tarafından melek aracılığıyla, vahiy vasıtasıyla melek, vahiy, musaflarda yazılı, iki bir şeye zapt edilmiş, kaydedilmiş. Yani zihinlerde tutulan değil, kaydı olan bir kitap. Musaflarda yazılı. Tilavetiyle taabbut olunan, yani okunmasıyla ibadet edilen, yani ibadetin ancak onun okunmasıyla olduğu. Mesela biz şimdi namazda kıraat farz değil mi? Namazın farzlarından birisi kıraat, kıyam kıraat. Keza Fatiha'yı okumak vacip. Hanefi mezhebine göre vacip diyoruz.
Bunlar ne? Kur'an'ın bir bölümü yani. Kur'an-ı Kerim'den bir bölüm okumak suretiyle ibadeti yapmış oluyoruz. Bu işin bir tarafı, bir de bizzat Kur'an'ın kendisini okumak ibadet biliyorsunuz. Okumak, dinlemek de ibadet. Hem dinlemek hem okumak ibadet. Böyle bir kitap. Tarifi dağıtmayalım. Tilavetiyle teabbut olunan, ibadet edilen, lafzı ve anlamı yönüyle bakımından muciz olan, yani mucize olan ilahi bir kelamdır. Muciz ne demek? Yani insanların onun benzerini getirmekten aciz kaldığı, doğaüstü, olağanüstü demek yani. İnsanlar olağan dünyada başkasının yaptığı bir şeyi kendine muadil başkalarının yaptığı işleri yaparlar değil mi? Mesela birisi bir kitap yazar ya da bir eser ortaya çıkarır. O da kabiliyeti varsa oturur çalışır, onu ortaya koyar. Ama ne olursa olsun insanların benzerini getirmekten aciz olduğu bir kitap. Muciz demek bu. Muciz. Aciz bırakan anlamında. Özetleyecek olursak Allah tarafından melek aracılığıyla, vahiy vasıtasıyla gönderilmiş, mushaflarda yazılı, okunmasıyla ibadet edilen, lafzı ve anlamları yönüyle mucize olan ilahi bir kelamdır. Bu şekilde özetlemiş oluyoruz. Buraya kadar anlaşılmayan bir mevzu var mı? Soru sormak isteyen var mı? Şeyle, mucizeyle, muciz olmayla icazlı olmayı karıştırmayalım. Muciz aciz bırakan anlamında. Beşerin benzerini getirmekten aciz olduğu, gücü yetmediği şey demek. Veciz olması az sözle çok anlamlar ifade ediyor olması. İcazı ile icazı farklı. O şeyi kavram olarak karıştırılıyor bazen. Kitaplarda işte oraya bir virgül, üstten virgül konulmadığı zaman karışabiliyor.